Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Orta vadeli program açıklandı. Türkiye'nin 3 yıllık yol haritası belirlendi. Bununla beraber vatandaşın emeklilik maaşı hesaplamaları da masaya yatırılmaya başlandı. Türkiye'de emekli aylığı hesaplanırken prime esas kazançlar, prim gün sayıları, aylık bağlama oranları, hizmetin geçtiği yıllar ve yaş faktörleri etkili oluyor. Ayrıca enflasyon ve büyüme rakamlarıyla emeklilik dilekçesi verilecek tarih bağlanacak maaşın miktarını etkiliyor.
Orta vadeli programda emeklilik hesabıyla ilgili işte 2024'ün enflasyon verisinin %41,5, önümüzdeki sene enflasyon verisinin de %17,5. Yani enflasyon verisi emekli maaşı hesaplamada çok büyük ehemmiyet teşkil ediyor.
Dezenflasyon süreci başladı. Bu durum şüphesiz ki emekli maaşlarına yansıyacak. Emekliliğini hak etmiş veya bu yıl hak edecek vatandaşların kafası karışık. Dilekçelerini bu yıl mı yoksa 2025'te mi vermeleri gerektiğini öğrenmek istiyorlar. Cevabını sosyal güvenlik uzmanı Emin Yılmaz anlattı.
Eğer bu yıl emekli olursak burada güncelleme sayısı enflasyona endeksli ise, enflasyon da yüksek ise dolayısıyla rakamınız yüksek olacak.
2025 sonrası emekli olunduğundaysa aynı çalışanın emekli maaşı %30 ile 35 oranında kesintiye uğrayacak.
Önümüzdeki sene emekli olduğunuz takdirde ise oradaki enflasyon verisi düşük olduğundan kaynaklı bununla ilgili bir miktar daha, yani %30 ya da 35 gibi bir rakam söz konusu olacak. Onun üzerinden emekli maaşınız olacak.
Yılmaz, emeklilik yaşı yükselecek mi sorusuna da açıklık getirdi.
1 Mayıs 2008'den sonra işe girenler 7200 günü 2035 senesine kadar tamamlarsa 60 yaşında, devamında her 2 yılda bir olmak üzere süreyi uzatırsanız 60, 61, 62 şeklinde 65'lere varan yaşlar söz konusu. Yaşların 65'ten değil de 67'ye, 70'e, 72'ye çıkması şu an için kendi kanaatimce öngörmüyorum.